Hazal ve Miraç'a efsane yerli teknik direktörleri soracağım ve bunları sıralamalarını isteyeceğim. Şenol Güneş sizce kaçıncı sırada?
Şenol Hocama olan sevgim benim biraz farklı. Yani mutlaka çok daha isimler de gelecek ama ben bir numarama koymak istiyorum Şenol Güneş'i.
2 diyorum.
Güzel. Beklediğin ismi tahmin ediyorum.
Ahmet Dursun gibi oldu. <laughs>
<laughs>
Mustafa Denizli.
Ben 4'e koyuyorum ya Mustafa Hoca'yı. Aslında 3'e de koyabilirim. 3'e koyuyorum ya.
3.
3-3. Ben 3.
Benim için de önemli bir hoca. Çok sevdiğim bir teknik direktör.
Çok da başarılara imza atmış bir isim.
Çok da beyefendi bir insan. Ben 2 numaraya Mustafa Denizli'yi almak istiyorum.
Evet.
Aykut Kocaman.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Miraç, ne diyorsun?
Aykut Kocaman'ı da çok severim. Yani hani bir kere çok fazla hani futbolda duruşu olan bir karakter kendisi. Ben Aykut Kocaman'ı da 3 numaraya almak istiyorum.
Ben Aykut Hoca'yı 4'e alırım. Birin yeri hazır çünkü.
Fatih Terim.
Önce seninle başlayalım.
İmparator. İmparatoru 1'e alırız. Resultante importante.
Ben de 4. sıraya alayım. İlk 3 sıram dolu olduğu için 4.
Neden 4?
sıraya. İlk 3 sıram dolu.
Ama geleceğini tahmin ediyordun yani Fatih Terim'in. Şimdi efsane ve yerli deyince.
Tabii ki kesinlikle tahmin ediyordum ancak işte dediğim gibi sen bir numarayı alacağın için şimdi diğer hocalarla biraz farklılık olsun diye düşündüm.
Fatih Terim'in bir röportajında şöyle bir cümlesi var. Çok şeyler söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum gibi bir durum söz konusu. Evet, son hocayı alalım.
Son ismi. Hazırsak o zaman son ismi alalım.
Abdullah Avcı.
5 numara.
Benim için de 5 numara. Bence benimki çok ideal bir numara, sıralama oldu.
Ya ben de evet ya şöyle senden biraz farklı olsun diye ben de bekledim. Hani Fatih Hoca'nın geleceğini tahmin ediyordum ama sıralamalarımız böyle yakın olmasın diye mecburen <laughs> Fatih Hocamız 4. sırada kaldı.
Memnun musun peki sıralamandan?
Fena değil yani. Tabii ufak bir değişiklik yapılabilir mi? Yapılabilir listemde.
Ama artık çok geç.
Evet, onun için geç kaldık.
O zaman izleyenlerimize şöyle soralım.
Yani
Kimin sıralamasını beğendiniz arkadaşlar? Benimse Hazal yazın yorumlara. <laughs> Miraç'ınkini beğendiyseniz de Miraç yazın.
hiç beğenilmemiş gibi bir tepki var burada.
<laughs>
Yani sıralamam,
What can I do sometimes?
yani beni sıralama aldı diyorsun.
Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. <laughs>